Sen ne yapayım abi?
Gel babamla yap, babamla.
Gel kardeşim gel.
Gel babamla yap.
Gel.
Aa, bak nasıl konuşursun?
Genel olarak
Ha, genel olarak pahalı.
Şimdi bak şimdi
İşte ben onu soruyorum sana, sen diyorsun ki geçiniyor.
sen sana biz bunu yapamayız. Bizim partimiz ha.
Partide olmasın demiyorum ama gerçekleri ben de bunu bırakıyorum.
Ya zor hayat.
Ben de bunu bırakıyorum. Ben de geçiniyorum.
Hayat çok zor. Bu adam 10 tane ekmek ne derdi var? Adam ekmek mi yiyecek sabaha kadar? Bu adam ekmek mi yiyecek sabaha kadar? Bu adam niye rahat geçinemiyor? 10 tane ekmek almış. Adam sabaha kadar ekmek mi yiyecek?
Suyunu yiyeceğim.
Çoluk çocuğuna ekmek mi yiyecek bu vatandaş? Ben anlamıyorum yani.
İyi oldu, görüşürüz.
Emeklisiniz abi.
Emekli olsanız emekli bu iş hep Tamam.
Çalışmaya baba. Doğru çalışmaya.
Tamam, çalışmaya oldu.
70-80 ölesiye çalışacaksın.
Çalışıyor, tamam.
Tamam mı? Ölesiye de bu memlekette çalışacaksın. Öyle bir şey yok. Ha.
Siz nasıl geçiniyorsunuz?
Biz Zonguldak'ta tabii zor.
Zonguldak'ta geçim nasıl?
Zonguldak şu anda çok zor. Yani piyasa şu anda çok durgun. Tabii hamsi, bak hamsimiz 150 lira. Vatandaş bunu alamıyor yani şu anda. Vatandaş 150 lira para verip bunu alamıyor yani. Yani bu hayata geldik yani. Çok zor yani. Ama tabii bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Yani hepsine söylemek istiyorum yani. Bu akı, CHP'si beni ilgilendirmez. Ben siyasetim olmaz. Kardeşim biraz memlekete sahip çıkalım ya. Kardeşim Zonguldak bitirdiniz Zonguldak'ı ya. Biraz memleketimize sahip çıkalım ya. Bunu milletvekillerine söylüyorum. Hepsine söylüyorum. Belediye başkanları işte bilmem ne varsa ilçe başkanı, il başkanı. Hepsine söylüyorum bunu ya. Kardeşim biraz Zonguldak'a sahip çıkın ya. Bu Zonguldak'ta ekmek yediniz ya. Bu Zonguldak'ta ekmek yediniz. Bu Zonguldak'a biraz sahip çıkın ha. Bu halka biraz sahip çıkın. Bu Zonguldak'a biraz sahip çıkın ya. Köye benzedik ya köye. Çaycuma bizi geçti ya. Beycuma bizi geçti ya. Bu ne demek lan? Biz 15 tane vilayete bakıyorduk ya. 15 tane vilayete bakan Zonguldak şimdi şeye geçtik ya. Köyler bizden iyi oldu ya. Kardeşim milletvekilleri hepinize söylüyorum ha. Biraz var ya Zonguldak'a sahip çıktılar sahip. Böyle bir şehir yok. Tamam mı? Alıp da ceplerine para koymasınlar. Ben böyle şeye kızıyorum ha. Bu halkı var harbiden bitirdiler yani. Abi köyde mi yaşıyoruz? Şehirde mi yaşıyoruz? Belli değil yani. Hepsine söylüyorum yani. Birini ayırmıyorum yani.
Cumhuriyet Halk Partisi mitingini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yarın burada yapılacak.
Ya o hayırlısı olsun. Ona ben bir şey diyemem. Hayırlısı olsun yani. Bizim bir partimiz olmaz. Bizim akımız, CHP'miz, işimiz olmaz. Biz esnaf adamız.
Geçinemediğiniz sürece iktidarın aynı kalmasını istiyor musunuz?
Yok öyle bir şey yok ya. Benim halkım ki yer rahat yiyip ya içemiyorsa, rahat gezemiyorsa öyle bir şey yok abi. Öyle bir dünya yok. Biri gidecek, biri gelecek abi. Öyle ben yukarıdayım. Yok ben halk, öyle bir şey yok abi. Halk eziyet yok. Bu Türkiye bizim kardeşim ya. Türkiye bizim ya. Biz altın üstü yürüyoruz, aç geziyoruz. Öyle bir dünya yok ha. Altın üstü yürüyoruz ama aç geziyoruz. Öyle bir dünya da yok. Onu da kabul etmiyorum. Ama özellikle söylüyorum bak milletvekillerine söylüyorum. Hepsine söylüyorum. Zonguldak'a biraz sahip çıkın ya. Alan alıyor parayı, hadi yarın gidiyor. Alan zengin gidiyor dışarı. Lan bu memlekette...
Anlamadım.
Geçinebiliyor musunuz?
Nasıl geçinir?
Maddi açıdan.
Nasıl geçinir? O soruyu sormam bir kere çok şey yani. O yanlış bir şey. Geçinemiyor. Bu ortamda geçinme mümkün mü? Alacağı 10-15 bin lira aylık. Oturacaksın aşağı, ben geçiniyorum. Zaten ev kirası 15 lira. Yani mümkün mü anacığım? Yani öyle bir sorular soruyor ki hiç olmazsa ben de inanayım, sen de inan.
Çocuk var mı?
Var 3 tane.
Geçinebiliyor musunuz peki?
Şu şartlarda çok zor. Emekliyim, 16.880 bin lira maaşım var. Çalışmasam karı da benden durmaz. Ekrem İmamoğlu şu anda yani boşuna tutuyorlar içeride yani. Sonunda çıkacak inşallah. Yani onlar ne derse şu anda o oluyor. Onların elinde Türkiye. Ama suçsuz yere bir adamı yargılamayın. Suçunu o zaman suçu varsa suçunu verin. Deyin ki 50 yıl yatarım var. Adam 50 yılını yatsın, 50 yılını bitsin. Ama şu anda suçsuz yere yatırıyorlar. İnşallah çıkar abi.
İktidarın değişmesini istiyor musunuz?
Tabii istiyorum tabii, istemem lazım. Yeter artık yani bu 20 yılı geçti artık. Ya zamanında biz de bu partiye oy verdik. Vermedik desek yalan konuşuruz. Ama yeter artık yani bocaladılar artık. Bu ekonomik şartlarda kimse rahat değil yani. Hele ki Zonguldak belki Türkiye'nin en pahalı şehri abi. Yani dışarıda yediğiniz 100 liralık yemeği burada 300 liraya yiyemezsiniz. Öyle bir şehir yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben
Ev hanımı mısınız?
Evet, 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 evet.
Ev hanımı. Zonguldak mısınız? Geçinebiliyor musunuz?
Çok şükür, çok şükür. Ben yalnızım, geçiniyorum. Kalabalıklara sor sen onu, kalabalık aileye sor. <laughs>
Zonguldak'ta geçim zor mu?
Halince her şey pahalı. He, her şey pahalı yani. Öyle.
İhtiyaç dışı bir şey alabiliyor musunuz?
Öyle fazla yüksek alamıyorsun. Nereye alacaksın artık o? Geçti. He, o geçti. Öyle canım.
Tatile gidebiliyor musunuz?
Ne tatili? Kim görmüş tatil de biz görelim. 15-20 milyar bin lirayla nereye?
Yılbaşı geliyor, alışveriş yapabiliyor musunuz?
Yok yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle lüks yaşama yok, geçti. O öncedendi. O bitti. He.
Bu yıl daha mı zor geçiniyorsunuz?
Tabii daha zor oluyor.
Ben geç kalıyorum.
Hı hı.
Peki miting var yarın, katılacak mısınız?
Yarın komşu alt katta kiracının mevludu var.
Ekrem İmamoğlu için ne dersin?
Vallahi bak, Ekrem İmamoğlu bu işler olmasaydı benim zaten İstanbul'da oğlan kendini denize atacaktı onun için. Heh, bu işler olmasaydı bu kazanırdı.
Vallahi kazanırdım. Ama bu işler çıktıktan sonra biraz bunun işi biraz söndü herhalde aslında. Ben parti tutmuyorum kızım. Ama benim büyük oğlan bunun için oladı kaç kişiyle başını belaya soktu.
Teşekkür ederim.
Hayır, ne geçinecek? Baksana.
Gel abi.
Nerede geçineceğiz? Nerede geçineceğiz? Vallahi.
Ya bir gelsene.
Efendim.
Bak nefes nefese.
Nerede geç? Zonguldaklıyız.
Geçinebiliyor musun?
Hayır, ne geçinmesi ya? Aldığım para zaten hemen yetiyor, bitiyor, hemen gidiyor.
Aldığımız gün gidiyor da 29 gün bekliyoruz.
29 gün bekle tekrar. Kredi kartı uğraş. Kredi kart. 3 tane kredi kartım var. Üçünü birini al birine devret, birini al birine devret. Bak şimdi yine kredi çekmeye gidiyoruz bak. Akbank'a. Yok ki, yetmiyor ki.
Yetmiyor.
Bak ihtiyaçlarınızı alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz, alamıyoruz. Hiç mutfak şeyimiz yok. Kırmızı öte, hiçbir şeye yetişemiyoruz.
Bir pazar yap. Bir pazar yap en aşağı 2 milyar para. Eve gel hiçbir şey yok çantalarda. Çantalar da olmuyor zaten.
Yok kızım yok.
Ne yapacaksın? Geçir mi?
İktidarın değişmesini ister misiniz?
İlla ki hemen değiştirin.
Dört gözle bekliyoruz zaten.
Bir önceden erken seçim olsa da olmazsa gitsin bu. Milleti kavurdu, yedi. İmamoğlu çıksa da olmazsa millet nefes alsa. Millete kent lokantası açtı, onu yaptı, bunu yaptı. Bir çayı 1 liraya verdi. En çok nefes adamı da ha, boşuna hiç suç yokken tutukladılar.